Değerli emekliler, burada mısınız? Hepinize Değer Partisi olarak çok büyük müjdelerimiz var. Değer Partisi emekli politikasında bir devrim oluşturacağız. Nedir bu devrim? Öncelikle emeklilerimiz şunun farkına varmalı artık. Emeklilere verilen maaşlar yıllarca onların maaşlarından kesilen paralar. Yani kendi paranız. Bunu asla unutmayın. Değer Partisi olarak biz emeklilerimize şu hakkı tanıyacağız. Çalıştıkları dönemlerde maaşından her ay kesilen parayı kendileri tıpkı BES'teki gibi nemalandırabilecekler. Döviz, altın, bono, tahvil şeklinde her yıl Aralık ayında seçecekler. Önümüzdeki yıl kesilecek maaşımdaki parayı ben bu şekilde nemalandırılmasını istiyorum şeklinde tercih edebilecekler. Devamında ne olacak? Emekliler emekli olduktan sonra toplam maaşından kesilen parayı görebilecekler ve nemalanmış haliyle son rakamı görebilecekler. Eğer isterlerse emekli olur olmaz bu paranın tamamını tek seferde alıp artık emekli maaşını kendileri değerlendirecekler. O parayı kendileri yönetecek. Veyahut isterlerse orada biriken maaş miktarını oradaki paraya göre her ay kendi rakamını belirleyebilirler ta ki o para bitene kadar. Veyahut devlete bırakabilirler. Devlet aktüelye hesaplaması yapıp her ay ömründe hesaplayıp her ay ne kadar maaş yatırılmasını devlet belirleyebilir. Diyelim ki Allah uzun ve ömür versin, size vefat mı oldu ama halen size ödenmeyen bir bakiye para kaldıysa o parayı da mirasçılarınıza devredebileceksiniz. Yani alın terinizle yıllarca maaşınızdan kesilen bütün parayı bütün kuruşu kuruşuna siz ve sizin başınıza bir şey gelirse mirasçılarınız alabilecek.